Beğenmedikleri Atatürk'ün zamanında 1 dolar 1 TL veriyordu, 10 dolar alıyordu. Ayyaş diye beğenmedikleri adamın fabrikalarını sattılar. Her yeri sattılar. Bir partiyi destekleyebilirsiniz ama yanlışını söylemezseniz bu vebaldir yani. Ben ülkücüyüm kendim. Yani ben dedim ki ya biz gelemiyoruz, bu en azından Müslüman. Ama Müslüman zannetmişim. Değil. Müslüman adam çalmaz. Müslüman adam kul hakkı yemez. Bak en kısa örnek 8 tane uçakla Kıbrıs'a gittiler. Ayranı yok içmeye, tahterevanla gidiyor sıçmaya. Bunlardan ne yönetici olur ne idareci olur. Zaten bunların maksadı Türkiye'yi bitirmek. Çaldılar, çırptılar, şimdi kaçacaklar. Şimdi başladılar, yok ekonomi düzelteceğiz, yok hukuk getireceğiz. 18 senedir sen yönetiyorsun ülkeyi, niye şimdiye kadar hukuk getirmedin? Niye ekonomi düzeltmedin? He? 200 ton altının var dışarıda. Bak Trump gitti. Putin de kanser geberiyor.